Dün TRT Tabii ekranlarında Gassal 2. sezon resmi fragmanı yayınlandı. Merakla beklenen Türkiye'nin en çok izlenen online dizisi Gassal fragmanında peki neler oldu, gelin birlikte izleyelim. Herkesin merak ettiği Ahmet'in çocukları ne olacaktı ve Baki onları evlat edinmiş ve babalık yapıyor. Bunun dışında ise yeni kadın Gassal ile aralarında inanılmaz bir çekim ve ortak noktalar başlıyor. Tabii sürpriz bir isim daha katılıyor ve diziye renk katıyor, bu kişi ise Bayhan. Evet, Popstar'daki Bayhan. Diziye yeni katılan kadın Gassal'ı biliyorsunuz. Yeni Gassal'ın annesiyle yaşadığı problemler yeni. Yeni olaylar ile Gassal 2. sezonuyla bomba gibi gelecek. Resmi fragmanı izlemek için dizi açıklamalarındaki tabii linkine tıklayabilirsiniz. Dün TRT Tabii ekranlarında Gassal 2. sezon resmi fragmanı yayınlandı. Merakla beklenen Türkiye'nin en çok izlenen online dizisi Gassal fragmanında peki neler oldu, gelin birlikte izleyelim. Herkesin merak ettiği Ahmet'in çocukları ne olacaktı ve Baki onları evlat edinmiş ve babalık yapıyor. Bunun dışında ise yeni kadın Gassal ile aralarında inanılmaz bir çekim ve ortak noktalar başlıyor. Tabii sürpriz bir isim daha katılıyor ve diziye renk katıyor, bu kişi ise Bayhan. Evet, Popstar'daki Bayhan. Diziye yeni katılan kadın Gassal'ı biliyorsunuz. Yeni Gassal'ın annesiyle yaşadığı problemler yeni. Yeni olaylar ile Gassal 2. sezonuyla bomba gibi gelecek. Resmi fragmanı izlemek için dizi açıklamalarındaki tabii linkine tıklayabilirsiniz. Dün TRT Tabii ekranlarında Gassal 2. sezon resmi fragmanı yayınlandı. Merakla beklenen Türkiye'nin en çok izlenen online dizisi Gassal fragmanında peki neler oldu, gelin birlikte izleyelim. Herkesin merak ettiği Ahmet'in çocukları ne olacaktı ve Baki onları evlat edinmiş ve babalık yapıyor. Bunun dışında ise yeni kadın Gassal ile aralarında inanılmaz bir çekim ve ortak noktalar başlıyor. Tabii sürpriz bir isim daha katılıyor ve diziye renk katıyor, bu kişi ise Bayhan. Evet, Popstar'daki Bayhan. Diziye yeni katılan kadın Gassal'ı biliyorsunuz. Yeni Gassal'ın annesiyle yaşadığı problemler yeni. Yeni olaylar ile Gassal 2. sezonuyla bomba gibi gelecek. Resmi fragmanı izlemek için dizi açıklamalarındaki tabii linkine tıklayabilirsiniz.